Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi sizden habersiz sticker yapacaktım. Kaç kere yaptım ben. Bunu böyle bir tane sizin bekliyorum. Ama eşyalar bir kalem. Hem boyamak isterseniz boya. Ha? A4 kağıdı, fırın kağıdı. Fırın kağıdı yoksa yağlı kağıt falan yoksa A4 kağıdından da yapabilirsiniz. Bir tane bant. Şimdi bunun iki tane şeyini yapacağız diye ben onun altına şöyle bir kalp. Onu ben boyayayım hemencik. Bugün kuzenim, bugün birkaç tane video çekeceğim. Çünkü bir günler her sabahın köründe çekmek istemiyorum. Şu an bile çok yoruluyorum ve halsizim. Hop. Ay, en sevmediğim şekil. Nasıl? Arkadaşlar iki dakika. Sizden söyle. Bantladım. Şimdi kalbi bantlayalım. Şimdi bant çok lazım. Aa, yetmiyor. Yetmiyor. Arkadaşlar bunu da şeye mi yapıştırsak? Bunu da bunu yapıştıralım. Zaten yetmemişti. Böyle oldu. Dokusu çok güzel ya. Neyse. Ama bunu yapmak istiyorsanız bayağı bir bant lazım, pardon. Şimdi kalbi A4 kağıdından yapacağız. A4 kağıdından şuraya keseyim. Ay, arkadaşlar duyun.
Heh. Kamera düştü. Kalem gitti ya. Şimdi A4 kağıdın böyle yapıştırıyoruz bantı. Kamerada bir çok şey gözükmedi. Böyle abone olup like atar mısınız lütfen? Evet. Bunu da yaptık. Böyle etraflarından birazcık bırakıyoruz. Bakın oldu. Açılımı da aynı. Bir yerden asın. Arkadaşlar A4 kağıdından olmadı. Değil mi? Evet. Şurası komple kağıt. Bakın parladığı böyle. Arkadaşlar A4 kağıdından yapmayın. Normal sticker gibi. Şimdi bunu direkt şeylerinden bıraka bıraka kesebilirsiniz. Ya ben niye senin? Bir tane koparalım da yok. Bu kadar. Bu kadar koparmaz yeter. Hop. Şimdi ben böyle yaptım ya. Ama isterseniz siz benim gibi kesebilirsiniz. Ama çok ben şey olur diye kesmeyin bence.
Arkadaşlar bir de bir sürü video çekeceğim çünkü aklımda bir sürü şeyler var. Masa çok kötü oldu ya. Böyle boşluklar bırakarak yapacağımı size şimdi göstereceğim. Bakın arkadaşlar, böyle olacak. Bunda oluyor. Bakın burası yapış yapış. Hop bakın. Bu kadar. Bye bye.